Merhaba sevgili gençler. Sizlerden gelen istekler üzerine hazırladığım yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Zor bir süreçten geçtiğinizi biliyorum. Online eğitim süreci çoğunuzu olumsuz etkiledi. Hele bir de yüz yüze sınavlar olacak dendiğinde hissettiğiniz gerginliği anlayabiliyorum. Kaygılarınızı biraz hafifletmek adına bu yazılı çalışmasını hazırladım. Umarım çok faydalı olur ve sınavlarınızdan çok yüksek puanlar alırsınız. Videomu sonuna kadar izlediğinizde bunun olacağına inanıyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Hadi o zaman vakit kaybetmeden bu yazılı çalışmasında hangi sorular varmış birlikte göz atalım. 11. sınıf 1. dönem 1. yazılı çalışmasını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Doğru yanlışla başlıyoruz. Uyartı sayısının artması impuls sayısını etkiler diyor. İmpuls sayısını etkileyen şeyler neydi arkadaşlar? Uyartının frekansı, uyartının şiddeti ve uyartının süresi arkadaşlar neyi sağlar? Süresi diyelim. Uyartının süresi de impuls sayısını etkileyen faktörlerdir. Peki uyartı sayısının artması da neyi etkiler arkadaşlar? İmpuls sayısını etkiler. Bu nedenle ne olacak? Birinci öncülümüz doğru olmuş olacak. Kimyasal iletim elektrokimyasal iletime göre daha hızlı gerçekleşir diyor. Kimyasal iletim nedir arkadaşlar? Aksondan dendrite doğru yapılandır. Elektrokimyasal ise dendritten aksona doğru olandır. O nedenle dendritten aksona olan yani elektrokimyasal iletim kimyasal iletime göre daha hızlı gerçekleştiği için bu yanlış olacak. Beyin kabuğu uç beyin olarak isimlendirilir. Evet ve istemsiz davranışlardan sorumludur diyor. Yanlış. Şurası yanlış sadece arkadaşlar. İstemli davranışlardan sorumlu olmalıydı orası. O nedenle yanlış olmuş oldu. Çubuk reseptörleri renklerin algılanmasını sağlarken koni reseptörleri alacakaranlıkta görmeyi ve cisimlerin şeklini algılamayı sağlar diyor. Tam tersi olacak arkadaşlar. Çubuk yazan yerde koni yazacak. Koni yazan yerde çubuk olduğunda doğru olacak. Yani çubuk reseptörleri siyah beyazı algılamayı sağlarken koni reseptörleri renklerin algılanmasını sağlar diyebiliriz. Salyangozun içerisinde, salyangoz nerede? Kulağımızın içerisinde, yani iç kulakta bulunan bir yapı arkadaşlar. Üstte bulunan yapının adı vestibüler kanal. Evet, burası doğru. Ortada bulunan kanalın adı ne diyor arkadaşlar? Kohlear kanal olmalı. Kohlear kanal. Altta bulunan kanalın adı timpanik kanal olacak değil mi? Timpanik kanal.
Baktığımız zaman iletim nereden gider? Vestibüler kanaldan gider, timpaniye gelir, sonra kohleara gider. Bu kohlearı arkadaşlar korti organından da düşünebilirsiniz. Kohlear kanalın altında korti organı var. Ko ile başlıyor. O zaman bu da ko ile. O yüzden bu ortada olacak. İşitme sıralamasına gidersek arkadaşlar, işitme sıralamasından vestibüler kanaldan gelecek nereye? Timpaniye. O yüzden vestibüler kanal, timpanik kanal ve kohlear kanal olacak. İşitme sıralaması arkadaşlar Vatikan şeklinde kodlanabilir. Vakit olarak kodladığımız ise salyangozun üstten alta doğru sıralaması şeklindedir. Vestibüler kanal, kohlear kanal, timpanik kanal şeklinde de bu şekilde kodlayacağız. O zaman salyangozun içerisinde üstte vestibüler kanal, ortada ne olacak arkadaşlar? Kohlear kanal, altta ise ne olacak? Timpanik kanal olması gerekiyor. O nedenle bu yanlış olmuş oldu. Böylece doğru yanlış öncüllerimizi birlikte görmüş olduk. Gelelim boşluk doldurmamıza arkadaşlar. Boşluk doldurmada da ne diyor? Burada bir sinir hücresi var. Sinir hücresinde numaralı bölümlerin isimlerini yazınız diyor. Baktığımız zaman birincinin olduğu kısa uzantıların adı nedir arkadaşlar? Dendritlerdir. Bunun tamamı, yani 2 ile gösterilen yer hücre gövdesidir. Burada organeller de var değil mi arkadaşlar? Hücre gövdesi. 3 ile gözüken aralardaki bulunan yer neresi arkadaşlar? Ranvier boğumu. Bu Ranvier boğumdan iletim atlaya atlaya gidiyor. Bu arada Ranvier boğumu impuls iletimini etkilemiyor arkadaşlar. Eskiden biz Ranvier boğumu sayısını impuls iletimini olumsuz etkilediğini söylüyorduk. Ancak MEB kitaplarında da şimdi güncellendi arkadaşlar. Ranvier boğumu impuls iletimine ne olumlu ne olumsuz hiçbir etki göstermiyor. Dördüncü olarak gösterdiğimiz yer ise miyelin kılıflar arkadaşlar. Miyelin kılıflar impuls iletiminin hızlı olmasını sağlayan elemanlar. Devam edelim boşluk doldurmalardan arkadaşlar. Beyincik nokta nokta omurilik soğanı nokta nokta olarak isimlendirilir. Diğer isimleri, yani beyincik ne olarak isimlendiriliyor arkadaşlar? Hayat ağacı, omurilik soğanı ise hayat düğümü olarak isimlendiriliyor. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Omurilik soğanı bizim genelde sistemlerimizin kontrol edildiği yer mi? Yani sizin dolaşım sistemi, solunum sistemi gibi yapılarınız çalışmazsa ne olur? Ölürsünüz. Yani hayatta olan bağınız kopar, düğümünüz kopar. Oradan kodlayabilirsiniz. Hayat ağacı, beyincik de ağaca benziyor. O şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Beyinde bulunan yapıların arkadaşlar dışta ak mı, boz madde mi olduğunu iyi bilmem lazım.
Beyinde ve beyincikte arkadaşlar dışta boz, içte ak madde bulunuyor. Omurilik veya omurilik soğanı gibi yapılarda ise dışta ak, içte boz madde bulunuyor. Onları da yazalım arkadaşlar. Beyinde dışta boz, içte ak madde. Omurilikte dışta ak, içte boz madde bulunuyor. Otonom sinirler nokta nokta nöronlardan oluşurken somatik sinirler nokta nokta. Yani miyelinli mi miyelinsiz mi olarak bakmam lazım arkadaşlar. Burada ne diyeceğiz? Bizim arkadaşlar otonom sinirlerimiz otomatik olarak gerçekleştiği için bunlar miyelinsiz nöronlardan oluşurken somatik olanlar istemli olduğundan dolayı bunlar miyelinli nöronlardan oluşur. Çubuk reseptörlerinin az ışıklı ortamda görmedeki etkisi retinada bulunan ışığa duyarlı rodopsin pigmenti ile olur arkadaşlar. Yani az ışıklı ortamda çubuk reseptörleri hani alacakaranlıkta görmemizi sağlıyordu ya. Bu neyle alakalı? Rodopsin pigmenti ile alakalı. Peki bu pigmentin öncü maddesi nedir arkadaşlar? A vitaminidir. O yüzden görme ile ilgili şeyler neydi? Düşünecek olursanız A vitamini demiştik değil mi arkadaşlar? Bunlar da genellikle karoten pigmenti çok fazla bulunduran havuçta bol miktarda var. Kan damarları, sinirler, ter ve yağ bezleri, kıl kökleri, duyu reseptörleri gibi yapılar derimizin hangi tabakasında bulunur arkadaşlar? Alt deride bulunur. Üst deride ne kadar hiçbir şey yoksa alt deride o kadar çok şey var arkadaşlar. Onu unutmuyorsunuz. Gelelim burada da boşluk doldurmamızı bitirdik. Kavram eşleştirmelerimize bakalım arkadaşlar. Enfeksiyon, alerji gibi durumlarda tedavi amaçlı kullanılan şeyler nedir? Hormon hangisidir arkadaşlar? Kortizol hormonuydu değil mi? O zaman 1'e ne yazacağız arkadaşlar? C yazacağız. Deri altı kılcallarını daraltır. Bu ne arkadaşlar? Adrenalin hormonu ile alakalı. Yani şunu söylüyorum. Adrenalin hormonu niye bu kılcalları daraltıyor? Çünkü kan akışı çok hızlı olsun diye. Niye? Çünkü çok ani bir şekilde cevap vermem lazım. Mesela köpek geliyor yolda. Ben onu gördüm, kaçmam mı lazım? Köpeğe taş mı atmam lazım? Bunu aniden karar vermem lazım. Bu nedenle hücrelerime oksijeni bol kan gitmesi lazım ki hızlı bir şekilde hareket edebileyim ve bunlara karşı tepki gösterebileyim. Böbreklerden suyun geri emilimini artırır. Bu neydir arkadaşlar? Böbreklerdeki suyun geri emilimini artırarak iyon dengesini ayarlayan yapımız nedir? ADH hormonu, yani D yazalım, ADH yazmayayım. Böbreklerde sodyum ve klor emilimini ve potasyumun idrarla atılmasını sağlayan yapı mineralokortikoid adını verdiğimiz aldosterondur, yani E olacak. Kandan kemiğe kalsiyum geçişini sağlayan da bakın kandan kemiğe, yani neyle başlamalı? Kalsitonin. Paratormon neydi arkadaşlar? Kemikten kana geçiriyordu. Bu şekilde de Kavram eşleştirmelerimizi birlikte görmüş olduk. Gelelim klasik sorularımıza. Beyin omurilik sıvısının görevlerini yazınız diyor arkadaşlar. Beyin omurilik sıvısının görevi vücudun, yani beyin omurilik arasındaki yapının iyon dengesini ayarlamak arkadaşlar. Bu çok önemli değil mi? İyon dengesini ayarlamak. Daha sonra darbelere karşı beyni korumak arkadaşlar. Çünkü sarsılma gibi ya da beyin kafamızı çarpma durumumuzda o sıvı içeride bir basınç yaratarak beynimizi koruyor. Aynı zamanda arkadaşlar beyin dokusunun beslenmesini sağlıyor. Beslenmesini sağlar. Beyin omurilik sıvısının 3 tane görevi var. İyon dengesini ayarlamak, darbelere karşı korumak, beyin dokusunun beslenmesini sağlamak gibi 3 tane görevi var. Gelelim diğer sorumuza. İmpuls iletim hızını olumlu ve olumsuz etkileyen şeyler. Hemen olumlu etkileyen şeyleri söyleyelim arkadaşlar. İmpuls iletim hızını olumlu etkileyenlerden birisi nedir? Miyelin kılıftır. Miyelin kılıfın bulunması miyelinsiz olan nöronlara göre iletimi 12 kat daha hızlı yapar arkadaşlar. Akson çapı. Akson çapının fazla olması impuls iletim hızını olumlu yönde etkiler. Peki olumsuz olana bakacak olursak arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi buraya Ranvier boğumunu yazacak mıyım? Hayır, yazmayacağım. Çünkü MEB kitabında da güncellenmiş bir bilgiydi. Buraya o zaman ne yazacağım? Sinaps sayısı yazacağım arkadaşlar. Sinaps sayısı impuls iletimini olumlu etkiliyor. Peki impuls iletim hızını etkilemeyip sayısını etkileyen şeyler neydi? Uyartının frekansı, uyartının şiddeti ve uyartının süresiydi arkadaşlar. Gelelim diğer bir klasik sorumuza. Endokrin, egzokrin ve karma bez ne demektir arkadaşlar? Endokrin bezler ne arkadaşlar? Bunlar iç salgı bezi olarak isimlendiriliyor. İç salgı bezi. Baktığımız zaman bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Ürettiği salgılarını doğrudan kana veriyorlar. Salgılarını doğrudan kana verir. Peki bunlar ne arkadaşlar? Örnek verecek olursak mesela hipofiz bezi endokrin bir bezdir değil mi? Tiroid bezi endokrin bir bezdir. Ya da böbrek üstü bezi de örnek verecek olursak daha fazla örnek verebiliriz ama bu kadar yeterli. Böbrek üstü bezi de yine endokrin bezdir arkadaşlar. Peki egzokrin, bak endo iç demek zaten iç salgı bezi. Egzo, egzozdan aklınıza gelebilir. O zaman bu ne arkadaşlar? Dış salgı bezi. Peki dış salgı bezi de ne yapıyor arkadaşlar? Salgılarını, normalde endokrin bez ne yapıyordu? Salgılarını doğrudan kana veriyordu. Bu da salgılarını kanalla ne yapıyor arkadaşlar? Vücut dışına ya da vücut boşluğuna dışı bırakıyor, tamam mı? Vücut boşluğuna ya da dışına bırakan bezler.
Peki bunlar ne olabilir arkadaşlar? Hemen mesela vücudumuzun dışına bıraktığımız bir şey ne olabilir arkadaşlar? Gözyaşımız olabilir. Ter olabilir değil mi? Ya da tükürük olabilir mi arkadaşlar? Bunların hepsini biz vücut dışarısına bırakıyoruz. Ya da süt, süt bezlerinden çıkan süt. Bu da yine egzokrin beze örnektir. Peki karma bez ne demek arkadaşlar? O zaman karma bez ne olacak arkadaşlar? Hem endokrin bez gibi hem de egzokrin bez gibi olacak değil mi? O zaman baktığımızda bu ne olabilir arkadaşlar? Yani hem hormon salgılayacak hem de enzim salgılayacak. Mesela mide olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Enzim de salgılar, hormon da salgılar. Mesela pankreas olabilir mi? Olabilir. Sonra bağırsaklarımız olabilir mi? Bağırsak bezlerimiz örnek verilebilir. Ya da eşeysel bezler örnek midir? Evet, örnektir arkadaşlar. Bu soruyla da ne yapmış olduk? Klasik sorularımızı bitirdik. Gelelim test sorularımıza arkadaşlar. İnsanda tadın algılanması sırasında hangisi gerçekleşmez diyor. Uyarının beyin kabuğuna yani uç beyine yani istemli yere iletilmesi. Evet, ben ağzıma bir şey attığımda oraya iletirim ki aa ben şu anda limon yiyorum ya da aa ben şu an muz yiyorum gibi artık bileceğim davranışlara gelmeli. Peki dilimde kemoreseptör mü var? Evet, o uyarılması gerekiyor. Peki nasıl uyarılacak? Tükürük içerisinde çözülerek uyarılacak arkadaşlar. İmpulsun talamusta değerlendirilmesi. Evet, talamusta koku duyusu hariç diğer duyu organlar değerlendiriliyordu. Bu da doğru. Tat çeşitlerinin beyin kabuğundaki aynı merkezde değerlendirilmesi. Arkadaşlar eğer aynı merkezde değerlendiriyor olsaydık ne olması gerekirdi? Bütün tatları aynı algılamamız gerekirdi. O yüzden D seçeneği yanlış olan seçeneğimiz olmuş oldu. Gelelim diğer sorumuza. Tiroksin hormonu problemlerinde görülen bazı hastalıklar ve belirtileri şunlardır diyor. Belirtileri A, B, C, D şeklinde, hastalıklarda 1, 2, 3, 4 şeklinde karşımıza çıkıyor. O zaman bakalım arkadaşlar. İyot eksikliğinde hipotalamusa geri bildirim uygulanamaz ve aşırı çalışarak şişer. Bu nedir arkadaşlar? Guatr hastalığının sonucudur değil mi? O neden yani belirtisi bu, sonucu guatr hastalığı. O yüzden 2'ye ne diyeceğiz arkadaşlar? 2'ye A diyoruz. Büyüme yetersizliği, kısırlık ve zeka geriliğinin görüldüğü nedir arkadaşlar? Kretenizm hastalığıdır. O zaman ne diyeceğiz? 3 için B diyeceğiz. Fazla miktarda tiroksin salgılandığında yorgunluk, uykusuzluk, kilo kaybı, sinirlilik, ellerde titreme ve pörtlek gözlülük gibi belirtiler görülür. İstisnai bazı bilgiler, hani yorgunluk, uykusuzluk, kilo kaybı farklı hastalıklarında belirtisi olabilir ama pörtlek gözlülük gibi belirtiler arkadaşlar hangi rahatsızlıklarda görülür diyecek olursanız Graves dediğimiz Zehirli guatrda, yani iç guatrda görülebilen bir şeydir. O yüzden 1 için C diyeceğiz. Uyuşukluk, derinin pullanması ve derideki şişliklerin görüldüğü şey de arkadaşlar miksodemdir. Yani 4 olarak bunu da ne yapıyoruz? Göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Zaten miksodemin içinde ödem yazıyor bakın arkadaşlar. Deride de şişliklerin olması ödem değerlendirilecek olursanız ya da bu şekilde aklınızda kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapmış olduk? Hastalık ve belirti eşleştirmesinde bu şekilde yapmış olduk birlikte. Gelelim son sorumuza. İnsanda sinir sisteminin şeması verilmiş ve numaralı kısımların isimlerini sıraya göre yazmamız istenmiş. Baktığımız zaman arkadaşlar insanda sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Merkezi sinir sistemimiz beyin ve omurilikten oluşuyor değil mi arkadaşlar? O zaman birincinin olduğu yer ne olacak? Omurilik olacak. Daha sonra beynimiz ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere 2-3'e ayrılıyor. Ön beynimiz arkadaşlar ara beyine ek olarak bir de uç beyin, yani beyin kabuğu dediğimiz yerden meydana geliyor. Ara beyinde talamus ve hipotalamus olmak üzere ikiye ayrılıyor. Buraya epitalamus da ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra arka beyin arkadaşlar beyincik, omurilik soğanı ve pons olmak üzere <clears throat> pardon, arka beyin, beyincik, omurilik soğanı ve pons olmak üzere de 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Merkezi sinir sistemi elemanımızın birincisinde boşlukta olan birincisi omurilik, ikincisi beyin, üçüncüsü ise uç beyinmiş arkadaşlar. Gelelim şimdi çevresel sinir sistemindeki boşluklarımıza. Çevresel sinir sistemi duyu ve motor sinirler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Motor sinirlerden arkadaşlar otonom ve somatik olmak üzere ikiye ayrılır. Otonomlar miyelinsiz nöronlardı, somatik olanlar miyelinli nöronlardı. Otonom olanlar da arkadaşlar sempatik ve parasempatik olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sempatik sinir sistemi sindirim sistemi hariç her şeyi hızlandırır. Parasempatik sinir sistemi de sindirim sistemi hariç her şeyi yavaşlatır. Bunu da yine zihin haritası ve diğer sinir sistemi soru çözümlerimde de bahsetmiştim arkadaşlar. Onları da izlemeniz hepiniz için çok ve faydalı olacaktır. Şimdi baktığımız zaman numaralı kısımların isimlerini sıraya göre yazdığımızda arkadaşlar 1 için ne demem lazım? Omurilik zaten buldum. 2 için ne diyorum? Beyincik diyorum. 3 için ne diyorum? 3 nerede? Uç beyin dedim. 4 dediğim yerde somatik sinirler diyorum. 5 dediğim yere de sempatik Sempatik sinirler diyorum arkadaşlar. Bu şekilde de ne yapmış olduk? İnsanda sinir sisteminin genel bir şema üzerinde birlikte görmüş olduk arkadaşlar. Evet sevgili gençler, 11. sınıf 1. dönem 1. yazılı çalışması burada sona erdi. Yapmanız gerekeni yaptınız. Bu videoyu izleyerek de genel tekrar yapmış oldunuz. Şimdi gerisi sınav performansınıza kaldı. Başarılı olacağınıza inanıyor ve size güveniyorum. Anlamadığınız, düşündüğünüz bir yer varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Destekleriniz beni daha da motive ediyor. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.